Avusturya'nın Augsburg kentine uluslararası bir turnuvaya gittik. Boks turnuvasına. Benim Fransız rakibim üç maçını nakavtla aldı. Ben üç maçı sayıyla aldım. Finalde finalde karşı karşıya geleceğiz. Benim hoca endişelendi. Hocam da rahmetli oldu. Endişelendi. İşte ezdirmem, havlu atarım filan diyor böyle. Ben o lafları yiyemiyorum. Gittim, abdest aldım, iki rekat namaz kıldım. Allah'ım dedim, beni bu kefeleye mağlup ettirme. Maça çıktık. Maça çıkarken hocam dedi ki sen ezdirmem. Sakın hoca dedim. Havlu atarsan dedim isyan çıkarırım burada. Ve başladık. Birinci round oyaladım. İkinci roundda başladım dövmeye. Nakavt ettim. O en büyük anım benim bu boksta.
Kimidi abi o?
Fransız, bilmem ismini unuttum. Ta bu dediğim yani altmış dört senesi falan.
A- altmış dört yılında oldu bu hadise.